Tarikat silsilesi bitmiş olan insanlarda da bu aynıdır. Cemaate dönmüş. Tamam mı? Şeyh yok başlarında mesela. Neden? Çünkü kalbi Allah'a bağlı olan bir mürşid olacak posta ki sınırsız nuru akıtacak. Sınırsız nuru akıtacak. Öyle birisi yoksa o zamana kadar doldurduğunu sana söyleyecek. Ha sen çok baştaydın, onun deposu sana belki 10 sene gitti. Gidebilir. Belki 20 sene gitti. Gidebilir. Ama hakiki bir derviş isen bir vakitten sonra duracak. Durduğu vakitte biliyor musunuz? Şöyle bir sıkıntı var. Mana aleminde durdu mu artık o ana dayanamaz insan. Devamını isteyecek çünkü. Tadını aldı bir kere. O vakit işte ihlasla yürüyorsa Allah zaten onu kendi makamına, mevkisine, menbaına çekecektir. Çekemediyse orada kendini bitirir, Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. Biz işte öyle dolma havuzlardan istemiyoruz. Bomboş olsun havuz ama kaynağa bağlı olsun. Sorun yok. Kaynağa bağlı olsun öyle. Şeyhimizin dediği gibi boş insanız biz diyor. İçi boş bir boruyuz biz. Tamam mı? Neden bu çok güzel bir tabir biliyor musunuz? Bunu şimdi insanlar şöyle bir tabir kullanıyor. Ara ara bunu söylettiriyor şeyhimiz bize. Nedir o? Ben boş insan değilim. Havasına giriyor ya insanlar. Evliyaullah ne diyor? Biz boşuz diyor. Neden boşuz diyorlar biliyor musunuz? Boşuz demek bizden bir şey kalmadı bizde demek. Asıl itibariyle sırlı bir kelimedir aslında, tamam mı? Boşuz demek, tamam mı? Biz fena makamındayız demektir aslında. Hak'tan gelene biz hiçbir şey katıştırmadan size veririz. Bizim dilimizi döndüren haktır. Gözümüzü baktıran haktır. Tamam mı? Kalbimizi fikrettiren haktır Celle Celaluhu. Onun idaresinde. Söz ondan geliyor, nazar ondan geliyor, bereket ondan geliyor. Bizde bir şey yok diyor yani, biz kenardayız. Netice bu kuvvet, mana kuvvetine bağlı olmazsa bedenin gençliğini yaşarsın çok sağlam bir şekilde, sonra düşeceksin. Sporda yapsan ne yaparsan yap, şu olsun bu olsun, zaten sen onu kendin hissedeceksin. Milleti kandırabilir insanlar belki. 60 yaşında adam 40 gibi gözüküyor. 40 gözüküyor dışarıdan öyle. <laughs> Kaporta güzel yani. Hiç motora sen bir bak bakalım. Kalkınca nasıl zor kalkıyor, yürürken nasıl zorlanıyor, beli nasıl ağrıyor, tamam. O çok iyi biliyor kendini. O kendini çok iyi biliyor. İstediği kadar dışarıdan işte <laughs> pastacıyla <laughs> ne yaparsa yapsın dışına, iç alem belli yani.